Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle birlikte Adriana Lima'yı tavlamaya çalışacağım. Aslında kolay, yani karşımda olsa, beni bir görse, şöyle baştan aşağı süzse, iki hoş sohbet, iki bakış falan tavlarım onu. Yani çok kolay aslında. Selam Adriana. Çok güzelsin. Ne kadar tatlısın öyle. Sence sen ve ben bir şeyler olabilir mi? Gözlerin çok güzel. Ama şimdi kim bulacak Adriana Lima'yı? Nereden bulacağım Adriana Lima'yı, değil mi yani? Ben de o yüzden Onedio'da bir test gördüm ve bu testi tavlarsam Adriana Lima'yı tavlamış olacağım. Yani çözersem. Tavlarsam değil, çözersem. Evet, hadi başlayalım. 1. Kitap yazıyor musun? Şimdi bu Metin Haray'la olayları var ya bunların. Tabii kitap yazmak önemli bu yüzden. Kitap yazıyor muyum? Yayınlanmış kitaplarım var. Gönül isterdi ki olsun ama ne yazık ki öyle bir şey yok. Yazmayı düşünüyor muyum? İşim olmaz. Aslında bilmiyorum, yazmayı düşünüyorum ya. Düşünüyorum ama. Ya şimdi Adriana sorsa bunu ben yayınlanmış kitaplarım var derim. O yüzden var diyorum. Sırf Adriana için yani rol yapıyorum biraz. Hani tavlamak için. Yayınlanmış kitaplarım var diyorum. 2. Başına bir şey gelse ilk hangisini çağırırsın? Polis, dayım, pozitif enerji. Tabii ki de dayımı çağırırım. Şaka. Dayımı çağırmam, polisi çağırırım. Ama tabii bunu Adriana sorsa ne derim? Onu düşünürsek şimdi biraz da böyle entel gözükmem lazım yani Adriana. Pozitif enerji diyorum ya. Pozitif enerjiyi çağırırım abi. Hangisiyle kanka olurdun? Elçin Sangu, Furkan Kızılay, Gökhan Özoğuz. Şimdi bak, Gökhan Özoğuz çok kafa adam, onu biliyorum. Furkan Kızılay'ı çocuklar duymasından tanıyorum. Küçükken izliyordum. Elçin Sangu çok güzel bir kadın kendisi yani. Bilmiyorum, görünce bile dilim tutuluyor. Şimdi hangisiyle kanka? Elçin Sangu ile kanka olmam abi. Kadın çok güzel. Kanka olunur mu onunla yani? Furkan Kızılay, Gökhan Özoğuz. Abi ben buna Gökhan Özoğuz diyorum ya. Adam çok kafa abi yani. Hangisi hayatında daha fazla yer kaplıyor? Kuantum, tavuk döner, aylık akbil. Tabii ki de kuantum. Kuantum abi. Ben kuantum mühendisliği okuyorum zaten. Kuantum benim hayatımda çok büyük bir yer kaplar. Tabii ben bu soruya tavuk döner ya da aylık akbil derdim normalde. Ama şimdi Adriana Lima'yı tavlayacağız. Kuantum deyince böyle bir etkilenir mi ya? Ya şimdi birine sordum mu ben bu soruyu? Kuantum dese ben etkilenirdim, açık konuşayım. Farklı çünkü yani. Kuantum diyorum abi. Kuantum diyorum. Ya aslında mantıklı bakarsak Acun'dan sonra Metin Ara falan Adriana Lima da Türk erkeklerinden hoşlanıyor. Yani şimdi kuantum dedik diye de şimdi Acun buna kuantum mu derdi abi? Veya Metin Ara kuantum mu derdi bilmiyorum yani ama hadi bakalım. Eski sevgililerini Google'da aratır mısın?
Abi aratmadım hiç. Arattım mı yoksa ya? Yok abi yok yok hayır aratmam asla ya. Kim ki abi onlar? Kim yani? Yok aratmam abi, öyle bir şey yok, imkansız. Hangi aktivite seni daha iyi tanımlıyor? İhaleli batak, deve güreşi, yoga. Tabii ki deve güreşi. Ama Adriana Lima'ya böyle bir cevap versem kadın kalkar gider abi. Bu kadar da net yani. Ben o yüzden yogaya çeviriyorum. Entel olmak lazım abi. Kadın yani bayağı ünlü, bayağı zengin bir kadın. Yoga yani. Başka şey yok bunun. Brezilya'nın harita üzerindeki yeri hangisidir? Brezilya'nın harita üzerindeki yeri. Abi ortadakidir ya. Çünkü Güney Amerika'da bildiğim kadarıyla. Evet, Güney Amerika'da ve ortadakidir büyük ihtimalle. Kendini şımartmak istediğinde ne yaparsın? 1,5 İskender söylerim. İşe, okula taksiyle giderim. Tropik adalara giderim. Evet. Acunum ya ben. Tropik adalara gidiyorum kendimi rahatlatmak için. 9. Geldik son soruya. Kafa dağıtmak için ne yaparsın? Köye, yaylaya çıkarım. Yazlığa giderim. İçsel yolculuğa çıkarım. Tabii ki kafa dağıtmak için her zaman içsel yolculuğa çıkarım. Olmazsa olmazımdır. Haftada 3-4 gün içsel yolculuğa çıkmazsam yaşayamam abi ben. İçsel yolculuk yani. Adriana Lima'yı tavladım abi. 9 soruda kadını tavladım. Teşekkürler Onedio. Bana bu hazzı yaşattığın için teşekkür ederim. Adriana Lima'yı tavladım. Şimdi nerede Adriana Lima? Nereden bulacağız onu? Tavladık. Adriana. Verdiğin yanıtlara göre sen de Adriana Lima'yı etkileyecek potansiyeli gördük. Yaşam tarzın abi, şu güzelliğe bak ya. Yaşam tarzın, dünyaya bakış açın ve diğer özel yönlerin seni Adriana için potansiyel sevgili yapmaya yetiyor da artıyor. Helal sana. Yalnız ciddi düşünmüyorsan kızcağızı yok yere üzme. Ona göre davran. Ben niye üzeyim abi kızcağız, şu güzelliğe bakar mısın ya? Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.